Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Yusuf Suresi 64. ayet-i kerimeden 69. ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle hel âmenüküm aleyhi illa kemâ emintuküm alâ ahîhi min qabl. Hz. Yakup oğullarına dedi ki, kardeşiniz Yusuf'u koruyacağınıza dair bana garanti verdiğiniz halde, verdiğiniz sözü tutmayıp ona yapacağınızı yaptıktan sonra artık Bünyamin'e kötülük yapmayacağınızdan nasıl emin olurum? Kardeşinize kurduğunuz tuzağı ona da kuracağınızdan korkarım. Ben ne size ne de sizin korumanıza güvenirim. Ben sadece Allah'ın korumasına güvenirim. Vallahu hayrun hafiza. Allah'ın koruması sizin korumanızdan daha iyidir. Ve huve erhamur rahimin. Allah onun ana, babası ve kardeşlerinden daha merhametlidir. Umarım ki Bünyamin'i korumakla bana lütufta bulunur ve bana iki musibeti birden vermez. فَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ وَجَدُوا بِزَاعَتَهُمْ رُدَّتْ اِلَيْهِمْ. Tahıllarını koydukları çuvallarını açınca onları almak için verdikleri malı eşyaların içinde buldular. قَالُوا يَا اَبَانَا مَا نَبْغِي dediler ki ey babamız daha ne istiyorsunuz? Melik'ten bundan daha büyük nasıl bir ikram isteriz? Hadihi bizaatuna ruddet ileyna. İşte bu aldığımız yiyecekler için verdiğimiz maldır. Biz farkına varmadan bize geri verilmiş. Bu iyilikten daha büyük iyilik olur mu? Tahılı bize eksiksiz olarak verdi, karşılığında geri verdi. Bununla babalarını Bünyamin'i göndermeme fikrinden vazgeçirmek istiyorlardı. Ve nemiru ehlena, ailemize yiyecek ve gıda maddeleri getiririz ve nahfezu ehana, kardeşimizi de tehlikeden koruruz. Yakup Aleyhisselam Bünyamin'i göndermeye daha fazla teşvik etmek için kardeşlerini koruyacaklarını tekrar söylediler. Ve nezdâdü keyle ba'ir, onu beraberimize aldığımız takdirde bir deve yükü daha fazla tahıl alırız. <clears throat> Hz. Yusuf bir kişiye bir deve yükü yiyecekten fazla vermiyordu. Onlara 10 deve yükü vermiş. 11. ise kardeşleri Bünyamin gelinceye kadar vermeyeceğini söylemişti. Zâlike keylü yesir. Bunu vermek Melik için kolaydır. Çünkü o cömerttir.
قَالَ لَنْ اُرْسِلَهُ مَعَكُمْ حَتَّى تُؤْتُونِ مَوْثِقًا مِنَ اللّٰهِ لَتَأْتُونَنِّي بِهِ. Babaları onlara dedi ki, bana kesin bir söz vermedikçe ve bana geri getireceğinize dair Allah adına yemin etmedikçe Bünyamin'i sizinle beraber Mısır'a asla göndermeyeceğim. İlla en yuhada biküm. Ancak mağlup düşer de onu kurtaramazsanız ve buna herhangi bir yolunuz veya çareniz kalmazsa o başka. Ancak hepiniz ölürseniz o başka. O takdirde bu benim katımda bir mazeret olur. فَلَمَّا آتَوْهُ مَوْثِقَهُمْ. Oğulları yemin edip ona kesin söz verince قَالَ اللّٰهُ عَلَى مَا نَقُولُ vekil. Allah buna şahittir ve bunu gözetmektedir. Ve gâle ya beniyye la tedhulû min babin vahidin vedhulû min babin müteferrikah. Ey oğullarım, Mısır'a bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin dedi. Oğulları güzel ve görkemli oldukları için toplu halde girdikleri takdirde onlara nazar değmesinden korktu. Nazar değmesi haktır, kişiyi kabre, deveyi kazana sokar. Nitekim hadiste böyle buyurulmuştur. Ve mâ ûnî anküm minallâhi min şey. Ben tedbirimle Allah'ın hakkınızdaki hükmünden herhangi bir şeyi sizden savamam. Çünkü sakınmak kaderi engelleyemez. İnil hükmü illa lillah. Hüküm sadece bir olan Allah'a mahsustur. Hiç kimse ona ortak olamaz. Hiçbir şey de onun takdirini engelleyemez. Aleyhi tevekkeltü. Sadece ona güvendim ve ona dayandım. Ve aleyhi felyetevekkelil mütevekkilün. İman ve tevekkül sahibi olanlar sadece ona dayansın ve işlerini ona bıraksınlar. فَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ اَمَرَهُمْ اَبُوهُمْ. Babalarının kendilerine emrettiği şekilde ayrı ayrı kapılardan girdiler. مَا كَانَ يُغْنِي عَنْهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ şey. Ayrı ayrı kapılardan girmeleri Allah'ın hükmünden herhangi bir şeyi onlardan savacak değildi. İlla hacete fi nefsi Yakub'e kadaha. Ancak böyle girişleri Yakup'un oğullarına karşı şefkatinden dolayı onlara göz değebileceğine dair korkusunu ortadan kaldırdı. Ve innehu lezû ilmin lima allemnâhu. Şüphesiz Yakup geniş bir ilim sahibidir. Çünkü biz ona vahiy yoluyla ilim verdik. Bu Yüce Allah tarafından Yakup Aleyhisselam hakkında büyük bir övgüdür. Çünkü o peygamberlik nuru ile biliyordu ki sakınmak kaderi savamaz.
Velakinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Fakat insanların çoğu Allah'ın peygamberlerine ve temiz kullarına tahsis ettiği dünya ve ahirette faydalı olacak ilimleri bilemezler. Velemma dehalû alâ Yusuf'e, Yakup'un oğulları Yusuf'un huzuruna girdiklerinde âvâ ileyhi ahâhu, Yusuf kardeşi Bünyamin'i kucakladı. Kâle inni ene ehuk, ben senin kardeşin Yusuf'um dedi. Yusuf böyle söyledi ve durumu gizlemesini istedi. Ve lâ tebteis bimâ kânû ya'melûn. Geçmişte bunların bize yaptıklarına üzülme. Allah bize lütfedip hayırlısıyla bizi bir araya getirdi. Kardeşleri Yusuf'un huzuruna girdiklerinde Yusuf onlara ikram ve ihsanda bulundu. Güzel bir şekilde ağırladı. Sonra ikişer ikişer onları odalara yatırdı. Bünyamin <laughs> tek kaldı. Yusuf, bunun arkadaşı yok. Bu benimle beraber kalsın dedi. Gece Yusuf onu kucaklıyor ve boynuna sarılıyordu. Bünyamin'e şöyle dedi. Ben senin kardeşin Yusuf'um. Onların yaptıklarına üzülme. Sonra bir hile ile Bünyamin'i yanında bırakacağını kendisine bildirdi ve bu olayı gizli tutmasını ona emretti buyurmak suretiyle Allahü Teala bu sayfadaki manayı bize ne yaptı? Bildirdi. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Gale mazi fiil. Bismillahirrahmanirrahim. Gale mazi fiil ve tacere mebni hel istifham edatı sükun üzere mebni amenü muzari fiil mefru alameti damme fail vücube müstetir ene küm mef'ul bisal mahallen masub aleyhi mef'ul bi gayri illa istisna kema ke harfi cer ma mai masdariye emintü burada emintü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttasım fi mahalle fail küm mef'ul bisarih. Evet, buradaki emintüküm mazi fiil dedi ki ala ahihi, ala harfi cer, ahi mecrur, ahi muzaf, hi muzaf ileyh, min kablü, min harfi cer, kablü, damme üzere mebni, mahallen mecrur, mef'ul bi gayri sarih, mahallen mansup.
Fallahu hayrun fe istinafi Allahu mübteda merfu hayrun haber merfu hafizan temyiz mansup nasb alamet fetha. Ve huve erhamur rahimin vav burada atıf hüve zamir munfasıl mebni fi mahalli raf mübteda erhamu haber muzaf errahimine muzaf ileyh mecrur celalametiye. Ve lemma fetahu vav atıf lemma şart edatı fetahu mazi fil damme üzere mebni vav faili meta'a mef'ul bis sarih muzafın muzafide vecedü mazi fiil damme üzere mebni vav faili bizaate mef'ul bis sarih muzafın muzafın ile ruddet mazi meçhul naif faili hiye ileyhim mef'ul bi gayri sarih. Kalu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ya nida ebana münada muzaf muzaf ile ma nebgî ma mef'ul bis sarih nebgî muzari fiil fail vücube müstetir nahnu. Hadihi ismi işaret mebni mahallen merfu mübteda bizaatü bedel muzaf muzaf ile ruddet mazi meçhul evet ileyna mef'ul bi gayri sarih bu cümle ruddet cümlesi haber. Hadihi mübtedanın haberi. Ve nemiru burada muzari fiil merfu fail ve müstetir nahnu ehlena mef'ul bisarih ve nahfezu yine muzari fiil merfu fail ve müstetir nahnu ehana mef'ul bisarih muzaf muzafire ve nezdadü muzari fiil merfu fail ve müstetir nahnu keyle temyiz ba'irin muzaf muzafile. Zalike ismi işaret mebni mahallen merfu mübteda keylu haber yesirun sıfatı keylun sıfatı merfu. Kale mazi fiil faili hüve len nasb edatı ürsile fiil muzari mansup nasb alamet fetha hu zamir noktası mermi fi mahalli nasb mef'ul bisari faili vücube müstetir ene ma'aküm zaman zarfı mef'ul bih sarih ma'a mef'ul bih gayri sarih. Hatta nasb edatı tü'tüni tü'tü fiili muzari mansup nasb alameti bi hasfin nun nun vikaye kesra ise mef'uldür. Vav faili mevtikan mef'ul bis sarih minallahi mef'ul bi gayri sarih lete'tünneni lam kasem te'tünne muzari fiil evet Fetha üzere mebni nun nun vikaye ye mef'ul bisari bihi mef'ul bi gayri sarih illa istisna en yuhata en nasbedatı yuhata fiili muzari meçhul biküm şibi cümlesi onun naib faili mahallen merfu. Felemma fe atıf lemma şart ve tafsil atev burada mazi fiil vav faili hü mef'ul bisarih mefsika mef'ul bisarih muzaf muzaf ileyh kâle mazi fiil faili ve Allahu mübteda alama negulu vekilün vekilün ve haber merfu Allah'ın mübtedasını alama negulu alama negulün önüne geçmiş olan mef'ul bi gayri sarih negulu fiil muzari merfu evet faili vücube müstetir nahnu. Ve gâle ya beniye vav atıf gâle mazi fil ya nida beniye münada la tedhulu la nehiye edatı tedhulu evet girmeyiniz girmeyin burada nehi ve cezm edatı dedik ki tedhulu fiil muzari mezum cezm alameti bi hasfinin vav faili min babin vahidin sıfatıyla beraber mef'ul bi gayri sarih babinin vahidin sıfatıdır. Vedhulu vav atıf üdhulu emir fiil mef'ul bi hasfinin vav faili min evvabin min harfi cer evvabinde mecrur mahallen mansup mef'ul bi gayri sarih müteferrikatinde onun sıfatıdır. Ve ma uni vav atıf manefi uni muzari fiil fail vücube müstetir ene anküm mef'ul bi gayri sarih minallahi yine mef'ul bi gayri sarih min şeyindeki min zait şeyin ise naib mef'ul mutlak. İnil hükmü inne fi el hükmü mübteda merfu illa istisna lillahi şimdi cümlesi haber mahallen merfu aleyhi tevekkeltün önüne gelmiş mamül mef'ul bi gayri sarih tevekkeltü mazi fiil üzerine mebni tü onun faili ve aleyhi ve yetevekkelin önüne gelmiş mef'ul bi gayri sarih ve rabıt lam lamul emir yetevekkel fiil muzari lamul emirden dolayı mezun cezm alameti sükun el mütevekkilün yetevekkelin faili merfu alameti var. Velemma dehalu vav atıf lemma zaman zarfı dehalu mazi fiil damme üzere mebni vav faili min haytü mef'ul bi gayri sarih emera mazi fiil hüm mef'ul bi sarih mahallen mansup ebu fail muzafin muzafin ileyh.
Makane, manefi, kâne mazi fiil nakıs olduğu için hüve kânenin ismi yuni muzari hüve failiyle beraber kânenin haberi mahallen mansup anhüm mef'ulü bi gayri salim minallahi mef'ulü bi gayri salim min zait şeyin naib mef'ulü mutlak. İlla istisna haceten müstesna mansup asma alameti fetha fi nefsin onun sıfatı Yakube nefsi muzaf Yakube muzaf ile Yakube gayrimusarrif olduğu için cer alameti fetha. Kada mazi fiil faili müstetir hüve ha mef'ulü bisarih ve innehu vav istitnafiye innehu müşebbehe hü onun ismi mahallen mansup lezü lem tekid zü haberi merfu raf alameti vav muzaf ilmin muzaf ile lima mef'ulü bi gayri allemna mazi fiil sükun üzerine mebni na faili hü mef'ulü bisarih ve lakin vav lakin istihrak edatı ektera lakinlerin ismi mansup muzaf ennâsi muzaf leyla nefi edatı ya'lemune fiili muzari merfu alameti sübutunun vav faille beraber mahallen merfu lakinlerin haberi. Velemma dehalü vavu atıf lemma şart ve tafsil edatı dehalü mazi fiil damme üzere mebni vav faili ala Yusuf'e mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup ava. Evet mazi cevapta geldi. Faili hüve ileyhi mef'ulü bi gayri sarih ahahu mef'ulü bih sarih muzaf muzafile gale mazi fiil fail müstetir hüve inne inni innehu müşebbehe ye zamir müttasım fi mahal nasb innel ismi. Evet ene ehuke ene burada müpteda ehuke haber ene ehuke isim cümlesi innenin haberi mahallen merfu ve la tebteis fe atıfla nehi edatı tebteis fiili muzari nehi ve cezm olduğu için meczum cezm alameti sükun faili müstetir ente bima be harfi cer ma ismi mevsul mefru bi gayri mahallen mansup kânü ya'melune kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi evet mahallen merfu ya'melune fiili muzari merfu raf alameti sübutun vav failiyle beraber mahallen mansup kânenin burada nesi oluyor? Haberi oluyor diyoruz ve burada da bugünkü sayfamızın irabını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilel liqa inşallah.